Bu gösterdiğim taktiği uygulayarak siz de günde 2000 poundun üzerinde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle paraları kazanmak aslında eskiden bana çok komik ve zor gelirdi. Bugün artık istediğim yerden, istediğim şekilde çalışabiliyorum. Bir bilgisayarım, bir telefonumda internetle istediğim yerden bağlanabiliyorum. Hatta bugün hava çok güzel. İngiltere'de eğer görmek isteyen arkadaşlar varsa böyle biraz hem etrafı göstermek bakımından hem de benim İngiltere'de en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi burası arkadaşlar. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim bence mükemmel bir yer. Hava da çok güzel bugün ve aslında olay özgür olabilmek. Her şeyden önce olay bir paraları kazanmaktan daha çok nasıl özgür olabilirsiniz bu konuda bu videoyu zaten o yüzden sizlere çekiyorum. Gelelim. Ee, günün konusunu. Arkadaşlar bu anlatacağım sistem ee, biraz aslında yatırım için parası olan arkadaşlar için geçerli ama ben bir yatırım uzmanı ya da danışmanı değilim. O yüzden kesinlikle bu işleri yaparken profesyonel bir insanla görüştüğünüze emin olun. Şimdi Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz uzun zamandan beri İngiltere platformundan tüm dünya ürünlerimizi satıyoruz ve paralar kazanmaya başladıkça bankalar size daha çok loan yani kredi vermeye başlıyor. Niye? İşinizi büyütmeniz için. Örnek veriyorum eBay geçenlerde bana 50.000 pound para verdi. Şimdi e, 50.000 poundu benim işimi büyütmem için verdi ve çok e, komik bir rate'le yani %7'lik bir rate'le örnek veriyorum. 50 bin lira bana verdi. Yanlış hatırlamıyorsam 51 bin. Pound olarak onlara geri ödedim. Şimdi dediğiniz zaman mesela 50 bin lira size veriyor, 1000 pound geri dönüş yani rating alıyor. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Şimdi 50 bin poundu oradan aldığınız zaman ne yapacaksınız? İşinizi büyütmek için kullanabilecek misiniz? Bu parayı kullanmayı biliyor musunuz? Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Türkiye'de bildiğiniz üzere e, yatırım oranları çok yüksek olan bankalar var. İsmi vermeyeceğim ama araştırarak çok rahat bulabilirsiniz. Rengi kırmızı. Fakat tabii ki siz daha iyi bildiğiniz bankalar varsa onlara da bakabilirsiniz. Fakat ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi 50.000 pound'u aldığınız zaman ve İngiltere'den alıyorsunuz bu arada %7 rate de veriyor çünkü bu parayı. İngiltere'den 50 pound alıyorsunuz. 51 örnek veriyorum bu rakamları tabii ki. 51 bin pound olarak geri ödeyeceksiniz. Yani bin pound bir şekilde bulmanız lazım. Çünkü o parayı o parayı çalıştırmanız için size veriyorlar zaten. Ee, şimdi bu parayı alıp eğer Türkiye'deki bankalarınıza yatırdığınız takdirde aylık olarak kazanacağınız para diyelim aylık 250 bin liraya falan geliyor. 250 bin pounda falan geliyor. Özür dilerim 250 pounda geliyor. Şimdi siz buradaki bankadan aldığınız parayı bir yıl içerisinde ben öyle yapmıştım çünkü. Bir yıl içerisinde geri ödeyeceğimin vaadini verdim onlara. Şimdi ben Türkiye Banka'ya o parayı koyduğum zaman bana 4 ay sonra e, hatta daha fazla yani 3 ay gibi bir süre içerisinde 1000 pound para kazandırdı bankanın parası. Ne oldu? Geriye 9 ay olan kazanç hepsi benim para cebime geldi. Ve nasıl bu sistem çalıştı? Şu şekilde yani e, baktığınız zaman ne para benim param ne e, şey ama ben ne yapıyorum orada İngiltere'den Düşük e, faizle e, kredi alıyorum. Bu parayı Türkiye'de bir yatırıma yönlendiriyorum. Ve yönlendirdiğim bu paradaki e, işlem kendi başına çalıştığı için de ben hiçbir şey yapmasam bile arka tarafta bana örnek veriyorum. Hiç yoksa yani bugün 50 bin Türk lirası aşağı yukarı e, ne kadar bir paraya geliyor? 2 milyonun üzerinde bir paraya geliyor arkadaşlar. Ve bugün 2 milyon gibi bir hesaplama hatta girin Beraber e, şuradan net bir bilgi söylemek için söyleyelim. Şimdi e, banka e, faiz hesaplama diyelim, kredi hesaplama yok kredi değil özür dilerim hemen. Tamam diyelim ki 50 bin lira 2 milyon kisur e, hatını geçeceğim. Şimdi bugün 2 milyon para yatırdığınızda. Ve 32 günlük vade ile aldığınız zaman bakalım ne kadar bir para kalıyormuş bizim arkadaşlar. Ee, şuradan bir tane rastgele şey yüksek bir banka seçelim. Tamam. 82 bin. Evet, 82 bin. Ee, özür dilerim. 80. Bakın şimdi olayı ben baştan anlatayım biraz kafası karışanlar için. Şimdi ne yapıyoruz? İngiltere'den kredi alıyoruz diyelim. Eee tabii bakın bu dediklerim hepsi arkadaşlar profesyonel insanlarla yapmanızı kesinlikle öneririm. Ben sadece bu kanalda kendi yaşadıklarımın deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Şimdi çünkü hepinizin ekonomik olarak özgür olmasını istiyorum ve para para için çalıştığı sürece ancak siz zengin olursunuz. Ben kendimden öyle gördüm çünkü. Ee, bunu da nasıl yapacağınızla ilgili bu kanalda 1000 tane video. O yüzden videoya benim kanala abone olduğunuza emin olun. Şimdi arkadaşlar 2 milyon e, Türk Lirası'nı buradan aldığımız zaman Türkiye'ye getirdiğimizde e, tabi şimdi arkadaş, arka taraftaki diğer arkadaşlar diyecektir o kadar parayı Türkiye'ye sokamazsın bir seferde işte onun vergisi var şuyu var. Resmen bir mali müşavirin olsun bu problemleri bırak o düşünsün o çözsün sen değil çünkü yani mali müşavir değilsin. Ee, hani Demeye çalıştığım şey, profesyonel insanlarla çalışmayı öğrenin ki böylelikle ancak para kazanabileceksiniz. Şimdi e, 2 milyonu soktuğunuz zaman Türkiye aylık olarak size kazancı 85 bin e, Türk Lirası. 85 bin Türk Lirası aşağı yukarı 2500 e, Pound'a denk geliyor, hadi 2000 Pound diyelim cüz olsun yine. Şimdi ben onlardan yıllık 1000 pound geri dönüş şeklinde parayı aldım ve ben ya ilk ayımda arkadaşlar iki katını kazandım. Ve her ay bana bu 2000 poundu verirse bir yılın içerisinde kazanacağım para ortalama olarak 100 e, desek neredeyse arkadaşlar 1 milyon. Yani 1 milyonun üzerinde bir para neredeyse evet aşağı yukarı tam 1 milyon veriyor. E, ben onlara sadece pound ödemek zorundayım 1000 pound. Yani ne demeye çalışıyorum? Başkasının parasını alıp başka bankaya yatırıyorsunuz. O para sizin adınıza çalışıyor. Ve hiçbir şey yapmadan bir yılda başkasının parası da bir milyon kazanıyorsunuz. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Bu rakamı büyütürseniz e, tabii ki daha çok kazanacaksınız arkadaşlar. Bunu 10 milyon yaparsanız <laughs> kazanacağınız para daha katı olacak. Şimdi bunu niye anlattım? Ben günlük şu an ortalama olarak internetten 3000 ile 5000 arası sadece bu e-ticaret satışlarından para kazanıyorum. Ee, bazen ebay dükkanlarımda günlük olarak 20-25 bin pound satış yaptığım da oluyor. Tabii bu günüme bağlı yani bazen bir ürün tutuyor, algoritmada bir anda ön plana çıkıyor ve çok güzel satışlar yapıyor. Hatta bunların hepsini inanmayan arkadaşlar oluyor çünkü o kadar para kazanılır mı, öyle satış olur mu, ben yapamadım, sen nasıl yaptın, yalan söylüyorsun gibi. Hepsinin ekran görüntüsünü, videosunu Instagram okyanusu akıyımazdan paylaşıyorum. Hatta bu süreçte sizin hesaplarınızı da yönetiyoruz. 300-400 tane e, yönettiğimiz hesap var aylık olarak çok ciddi paralar kazanıyorlar. İnanmayanların kendi dükkanında biz çalıştığımız zaman ki bana bu anlattıklarım hepsi bana inanan insanlardı. Çünkü seçerek alıyorum artık. Kendileri de daha ilk aylarında 1000-2000-3000 pound para kazandıklarını görünce arkadaşlar ne oldu tabii ki özgür e, oldular. Şimdi özgürlük ne biliyor musunuz aslında arkadaşlar? Yani burada bu kadar sistem anlatırken aslında arka tarafı benim en çok sevdiğim İngiltere'de hep kaçtığım bir yerdir. Burası kimse yoktur aslında burada ama hava çok güzel bugün. Herkes güneşlenmeye gelmiş. Hatta e, göstermek çok da isterim size ama bakalım ne kadar e, görebileceksiniz. Eğer görebiliyorsanız bu arka tarafı ne kadar gösterecek kamera bilmiyorum ama. Eğer gösteriyorsa bu arka tarafta gördüğünüz şey arkadaşlar benim her zaman böyle gidip eğlendiğim e, kafelerden bir tanesi. Kesinlikle Ervingit'e gelirseniz gelmenizi de tavsiye ederim. Şimdi bir hesaplama yapalım o zaman. Buradan 50 bin lira alıyorsunuz ve diyelim ki e, yani şimdi benimle olan hani biz ortalamayı alalım o zaman diyelim ki 50 bin lira aldınız arkadaşlar. Ee, ya da 10 bin lira aldınız ya da 5 bin lira çok büyük paralarla düşünmeyin 1000 pounddan bile bahsediyorum diyorum ya size mesela e, bugün e, satış yapmışız sadece bu hesaptan arkadaşlar yani 2000 poundun inşallah gözüküyordur e, 2000 pound üzere 2100 bin öyle bir şey para gelmiş. E, şimdi mesela örnek veriyorum ben bu para nasıl olsa bir pound neredeyse 40 Türk lirası bu parayı o kadar satış yapıyoruz e-ticarette ya, Türkiye'ye verdiğimde... E, bana mistik katı geliyor. Ve para para için çalışmaya başladığında biz artık özgürlüğün, hayatın tadını çıkartabiliyoruz. Yani oturduğum yerden hiçbir şey yapmasam bile artık bu kazandığımız paralarla e, kendi kendine çalışıyor. Yani aslında insanların hayatı boyunca belki bunu 50 yaşında anlıyor, belki 60 yaşında anlıyor, belki hiç anlamıyor. Anlayanlar da zaten e, genellikle bunu tadını çıkartıyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Zengin olmak özgür olmakla başlar. Her zengin özgür değildir ama özgür olanların çoğu zengindir. Hatta neredeyse hepsi zengindir. Çünkü zamanın ne kadar pahalı bir şey olduğunu bilirler ve bugün insanoğlu bu zaman için hep çalışır. Hep çalışır, hep çalışır. Yani ömrünün sonuna kadar çalışır. Çalışarak zengin olacağını sanır çünkü. Ne yazık ki bize böyle öğretmişlerdi zamanında ama bunun böyle olmadığını çünkü okul sistemlerine baktığınız zaman hep mezun olduğunuzda yeni bir işe girmek için çalışırsınız arkadaşlar. Yani hiçbir okul sizi e, patron olsun diye yetiştirmez. İstediğiniz okula gidin yani. Bu sistemin kuruluşudur çünkü. O yüzden bugün görmüş olduğunuz gibi hani oturduğun yerden 10 e, dakikanızı vererek açıyorsunuz. Amazon'da olan ürünü sanki sizde varmış gibi TurkLister ile biz yüklüyoruz. E, eBay yüklüyoruz. Ürün satılıyor. Ürünü ben 500 liraya alacağım, 1000 pound'a satacağım. Ve ürünü aldığım zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ne olacak? Müşteriye göndereceğim 500 lira bana kalacak. 500 pound bu Türkiye'de aşağı yukarı 20 bin Türk lirası bir satıştan kazanabiliyorsunuz. Doğru taktik ve doğru stratejiyle bunları ben nasıl yapacağınızı milyoner paketinin içerisinde anlattım. Milyoner e, eğitiminin içerisinde eğer yok benim zaten hesabım var vaktim yok araştırmaya vesaire yazılımlara verecek şu vaktim yok diyorsanız biz sizin adınıza bunu da yönetiyoruz arka tarafta. Otomatik olarak yapay zeka ile sistemde gönderiyor. Ama tabii ki tercih sizin. Şimdi size burada anlatmaya çalıştığım şey aslında sıfırdan başlayacak arkadaşlara kendi dükkanınızı oluşturun eBay'de. Amazon'dan bulduğunuz ürünleri TurcoLister ile dükkanlarınızı listeleyin. Listeledikten sonra müşteri aldığında müşterinin parasıyla bu ürünü Amazon'da ya da nereden istediyseniz alıp müşterinize gönderin gönderdikten sonra para hesabımıza 3 ile 5 gün içerisinde peyonere düşecek. Bu parayı da e, demiş olduğum bankalara koyun arkadaşlar. Para orada biriksin, büyüsün. Tabii ki bu paranın hepsini yatırmayın. Ticaretinizi büyütmek istiyorsanız en azından e, %50'sini e, ticaretiniz için ayırmanız gerekiyor. Ama tabii siz kendinize göre ayarlarsanız kendiniz. Onu ben bir şey diyemem. E, parayı koyduktan sonra ne olacak arkadaşlar o para orada çalışacak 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 Siz arka tarafta satış yapacaksınız oraya koyacaksınız eğer bu dediğimi bir yıl içerisinde yaparsanız da zaten teknik olarak emekli oluyorsunuz Her ay düzenli olarak e, Mesela 2 milyona ulaştığınızda ne kadar para veriyordu? Aylık 90 bin lira veriyor. Tabi bu değişebilir, ilerleyen zamanlarda artabilir, inebilir ama herhalde diyelim 100 bin lira para geliyor. Şimdi 100 bin lira her yer gelse çalışır mıydınız? Çalışmazdınız. O paranız da orada sabit. Sürekli size o e, paranız çalıştığı için para getiriyor. İşte bizim anlatmaya çalıştığımız yıllar boyunca bu. Yani bunu yapmamış insanlar belki tuhaf düşünebilir. O kadar kolay mı? vesaire Arkadaşlar kolay demiyorum. Kolay dediğim şeyi size bu kadar rahat anlatabilmem. Benim 16 senemi aldı. Farklı ülkelerde yaşadım, alemden uzakta yaşadım. Ee, yani bedelini ödedim ve o kadar şey öğrendikten, o kadar eğitimlere katılıp paralar verdikten, hatalar yapıp o kadar tonlarca para kaybettikten sonra ben bu paralara ulaştım. Ama sen aynısını yaşamak zorunda değilsin. Gösterdiğim şeyi yaparak e, ya da bizimle beraber çalışmak istiyorsan, Okyanusi.com'dan bize ulaşabilirsin. Bizler sizin için bu süreçleri yapabiliriz. Tabii banka süreci değil yani onu da bankadan çalışanına yapabiliyorsunuz. Ee, ama demin çalıştığım şey aslında bu. Ondan sonra gelin, hayatınıza yaşayın, istediğiniz şeyi yapın arkadaşlar. Özgür olmak bence herkesin hakkı. Ama bu bir seçimdir. Özgür olmak için seçmeniz gerekiyor. Neyi? Harekete geçmeyi. Harekete geçerseniz bu şeylerin gün sonunda göreceksiniz. Belki de hiç görmeyebilirsiniz ama şunu unutmayın. Hiç denememektense zaten şu an deneseniz de demeseniz de kaybedeceğiniz şey yine aynı şekilde başkasının yanında çalışmak değil mi? E tamam gün sonunda yapamazsınız yine başkasının yanında çalışırsınız. Ama ya yaparsanız hayatınızın sonuna kadar kendi inandığınız şeyi yaparsınız. Yani umarım aslında demek istediklerimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Burada o kadar güzel ki böyle buradan bakıyorum her şey yolunda, herkesle beraber satış geliyor, o oluyor, bu oluyor. Ya bunu siz de yapabilirsiniz. Çünkü ben gösteriyorum nasıl yapılacağını. Katılmak isteyen arkadaşlar yorumda evet yazarsa da vermiş olduğum linkten ücretsiz satan ürün listesine de ulaşabilir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. her şey gönlünüzce olsun. Ta ki o zamana kadar görüşmek dileğiyle benim mekanımdan hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.